السلام عليكم دكتور يحيى. كيف الله يسعدك. معنا رئيس بلدية كوجالي الكبرى دكتور طاهر. Doktor Yahya Sarraj, Gazze Belediye'nin Başkanı. Sizin vaktiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Kendi adıma ve belediye adına. Ben Türkiye hep sık sık buraya gidiyordum. Tabii ki Türk halkları ilişki çok güzel bir ilişki var. Zaten biz biliyoruz.
Türkiye olarak biz Gazze'li kardeşlerimizin yanındayız.
كأتراك احنا بجانب إخواننا في غزة. بنتابع الأخبار عن قريب فيما يتعلق بما يجري للأطفال والنساء الأبرياء في غزة.
Gazze'deki masum çocukların, kadınların, masum insanların başına gelenleri yakından takip ediyoruz. Orada soykırım başladığı andan itibaren biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak Gazze ile kardeş şehir olma irademizi beyan ettik.
منذ بداية الإبادة الجماعية في غزة ونحن نتابع بكل ألم ما يجري، وكنا كبلدية أصدرنا تعليماتنا باعتبار بلدية غزة كشريكة لنا وتوأم لنا.
Meclisimizden karar aldık. Sizlerle kardeş şehir olmak için süreçleri başlattık.
بدأنا في الإجراءات منذ هذه منذ هذيك هذه اللحظة إلى هذا اليوم، إلى أن وصلنا إلى الاتصال بيننا وبين.
Sizin bu sürece hazır olduğunuz bilgisi gelince de size temas kurduk. Biz belediyemizin tüm imkanlarıyla, Kocaeli halkının arkamızdaki desteğiyle inşallah orada siz yeniden Gazze'yi ayağa kaldırmak için çalışmalara başladığınızda yanınızda olacağız.
إن شاء الله إحنا كبلدية كبلدية كوجالي، شعب كوجالي حنكون وراكم وداعم لكم على كافة الأصعدة وكافة الإمكانيات. حنعيد بناء غزة إن شاء الله من إحنا عدينا بروتوكول التوأمة بين البلديتين حنرسله.
Biz kardeş şehir protokolü hazırladık, onu size ulaştıracağız.
خلينا نبدأ سويا في إعادة بناء غزة من خلال التوقيع.
Siz hazır olduğunuzda da beraber Gazze'nin yeniden ayağa kaldırılması için birlikte çalışmaya başlayacağız. Su kanal idaremizin orada yapacağı temel insani su ihtiyacının karşılanması ile ilgili çalışmalar olabilir.
أحد هذه الجوانب المهمة ممكن إحنا نعمل تخصيصات مياه في في شوارع غزة لمساعدة الناس. وإحنا كبلدية كوجالي حنبذل جهدنا من أجل إعادة بناء المدارس والمستشفيات باشر عملها من جديد.
Yine temel insani ihtiyaçların karşılanması için hastane ve okul binalarının yeniden ayağa kaldırılması için çalışmanın bir ucunda biz de Kocaeli'den destek oluruz. Buna benzer diğer çalışmaları da inşallah birlikte gerçekleştirmek istiyoruz.
إحنا إن شاء الله حابين إنه هذا الأمر يتحقق على أرض الواقع.
Hasan Onbaşı adıyla malum bir cami var.
الجامع اللي هو دكتور هذا المسجد اللي قامت بناءه تركيا.
O cami oradaki saldırıların ilk anlarında tahrip oldu, tamamen biliyoruz.
إحنا بنعرف انه بداية الأحداث تم تدميره من اللحظة الأولى،
O caminin de tekrar yapılmasını destekleyeceğimizi burada vatandaşlarımızla paylaştık.
وهذا عشان إحنا نرجع نعيد بناء هذا الجامع إحنا جاهزين، وكمان مواطنين كوجالي جاهزين لإعادة بنائه من من أول وجديد.
Maruz kaldığınız haksızlıkları, soykırımı, çocukların, annelerin, masum insanların acılarını dünyaya duyurmak için Kocaeli'de çok sayıda program gerçekleştirdik.
البلدية حتى توصل صوتكم، صوت المظلومين في غزة، النساء المظلومين، الأطفال. قمنا بالعديد من هذه البرامج في كوجالي.
Bir söz vardır, zulüm ile abad olunmaz.
هناك مثل يقال انه الظلم لا يمكن ان يستمر. ان شاء الله الظلم يكون نهايته في في غزة.
İnşallah oradaki zulüm son bulacak. Gazze'li kardeşlerimiz özgürlüklerine yeniden kavuşacak ve orada barış, kardeşlik ve adalet yeniden tesis olacak.
نتمنى الحرية لأهل غزة وشعب غزة، وإحنا نأمل انه يتم اعاده الاعمار والسلام داخل غزة من أول وجديد.
Türk kardeşleriniz bütün kalpleriyle sizin yanınızda, sizi destekliyorlar, size dua ediyorlar.
إخوانكم الأتراك بدعموكم من قلبهم ويجيبوا لكم دعواتهم ودعمهم من قلبهم.
شكرا جزيلا نحن لا نشعر هذا أنا بصفة
Biz o, o ilişki, o güçlü ilişki çok hissediyoruz. Gerçekten çok takdir ediyoruz Gazze'li olarak. Ee, siz bahsettiğiniz cami Gazze'deki en güzel camidir.
Daha güzelini yapacağız inşallah.
İnşallah حنخليه أجمل بإذن الله. Biz eminiz inşallah yeniden daha güzel olacak. Ortak işlerimiz çok önemli Gazze halkı için. Biz de şöyle inanıyoruz. İnşallah bu e, protokol atımızdan sonra bir ilk adım olacak şey Gazze için. Biz çok eminiz, çok biliyoruz.
Bir de sizi davet ediyorum şey Gazze'ye inşallah. İnşallah وكمان وبشرف هذا الدكتور إن شاء الله في رعاية الله، إن شاء الله هذا الظلم ينتهي قريبا جدا ويرجع كما كان وأقوى، يعني خارج رسمي إن شاء الله يا دكتور إحنا إن شاء الله إن شاء الله.
İnşallah, inşallah. Başkanım, Allah'a emanet olun. Gönlümüz sizlerle, duamız sizlerle. Allah'ın izniyle bu zulüm bitecek ve yeniden inşallah güzel günler gelecek. Allah'a emanet olun.
تحياتي يا دكتور، تحياتي.